Özür dilerim sevdam.
Muhteşem bir Can Bestekar şiiri eseriyle değerli şairime muhteşem mısralarıyla eşlik etmekten onur ve kıvanç duyarım ben Ali Tayfur.
Özür dilerim.
Hazırlayan, yazan değerli Gül'e selam olsun buradan. Sağ olsun, var olsun. Özür dilerim Sevdam, özür dilerim.
Özür dilerim sevdam. Yine yağmurlu bir günde yazıyorum. Ama bu kez sana değil, İçimde söndürdüğüm sevdamın ateşine. Bir hoşça kala sığdıramadım bir sevdam. Şimdi diyorum sana, hoşça kal, hoşça kal, hoşça kal diye. Neyi öğrendim biliyor musun? Sevmeler yalan olunca gitmeler kolay oluyormuş. Nasıl da kendimi kandırmışım yıllarca, nasıl da içimde mutlu bir masal yaşamışım ya da o masala inandırmışım kendimi. Sevmiyorum artık uğur böceklerini. Neden? Çünkü hiç uğur getirmedi bana. Dokunamadım, göremedim, dindiremedim bir acı taşıyor yüreğim. Biraz yalnızlık, biraz üzün, biraz da çaresizlik. Kendime hep şunu diyorum şimdilerde. Neyi bekliyordum ki? Bir yalana inanmışım yıllarca. Bir yalana inanmışım ya da inanmak istemiştim. Belki seviyordur, seviyordur, seviyordur diyerek.
Acımı görmedin ki sen ben sana sevdamı. Bana yapsan en büyük iyilik ne biliyor musun? Bir daha hiç kimseye güvenmemeyi öğrettin bana. Kafama vura vura. Yıllanmış ömrümü sığdırdığım sevdamı. Şimdi kaldırıyorum toz rafa. Seni bu kadar sevmemeliydim sevgilim. Bilmeliydim cezası ağır olacak, seni bu kadar sevmemeliydim ben. Bu sevda çok ağlatacak. Bilirdim ezelden beri dünya böyleydi. Kader seni de aldı benden. Seni bu kadar sevmemeliydim. Sensiz kalamam, ölürüm dedim. Ömrümü bitirdim. Bu heyecanla ikinci satıra ulaştın, erdin muradına. Yanmaya cesaretin yoktu. Neden beni kül ettin, neden? Ne kolay inanıyor insan sevdiğine. Ne kolay inanıyor söylediği sözlere, yalanlara. Ama zaman çıkarıyor bütün gerçeği.
Tek bir sözdü senden istediğim, sevdiğim. Tek bir sözdü. Sevdin mi gerçekten, sevdin mi beni? Bitirdim bu yağan yağmurda sevmeyeceğim artık seni. Sevmeyeceğim seni. Özür dilerim sevdam. Özür dilerim senden. Özür dilerim sevdam senden.
Şiirler Mavi Gökyüzünde.
Özür dilerim.